Garson. Buyurun efendim. Bu yeterince temiz değil. Temiz değil derken? Pis. Hemen değiştireyim efendim. <laughs> pardon, bakar mısınız? Yine mi sen? Pek kamera şakası falan mı bu? Ben artık akşamları burada çalışıyorum. E hani ilaç işi yapıyordun sen? Aa, bu da bir çeşit totem mi yoksa ha? Cık, totem değil. Dedim ya ben artık akşamları burada çalışıyorum diye. Ha tabii sizin için bir mahsuru yoksa. Tebrik ederim. Çok çalışkansın. Eyvallah. Hoş geldin. İyi akşamlar. Merhabalar. Çok güzelsin bu akşam. Teşekkür ederim. Şarap söyledim. Kırmızı. En sevdiğim renk. Umarım keyfin yerinde. Başka bir isteğiniz var mı? akşam biraz dalgınsın Pınar. <laughs> Misafirler ne zaman gelecek Burç Bey? Birazdan gelirler. <laughs> İyi. Pınar... ...en son ne zaman ağladın? Çok uzun zaman önce. Niye sordunuz? Bence yalan söylüyorsun. Senin gibi duygusal bir kadın neden bir kaya kadar sert görünmeye çalışıyor? Hiç anlamıyorum. Seni böyle davranmaya iten bir sebep olmalı. Geçmişinde. Erkeklere karşı bir güven problemin olduğunu düşünüyorum. <laughs> güven problemi. Hı hı. Ben. <laughs> <laughs> Doğru tahmin. Evet. Çok doğru tahmin. Pınar. Sen benim için çok önemlisin. Bu yüzden sana daha yakın olmak istiyorum. Anlatabiliyorum değil mi? Bana güvenebilirsin. Demek size güvenebilirim Burç Bey. Hı? Beni buraya Amerikalılarla toplantı var diye çağırıyorsunuz, gelen giden yok. Sonra da size güvenmemi istiyorsunuz. Peki hep böyle mi yaparsınız? Yani insanlara yalanlar söyleyip sonra da size güvenmelerini mi istersiniz? Hı? Seninle baş başa kalabilmek için başka bir çarem yoktu. Buna mecburdum. Seni gerçekten çok. Şş. Sakın daha fazla ileri gideyim deme. İstifa ediyorum. Ey garson bakacağına gelip bana yardım etsene. Ey ee, sana söylüyorum. İlke what the fuck? İyi misin? İlacın nerede? Alo İsmail abi evde misin? Abi beş dakikaya dükkan açar mısın? Gelince anlatırım çok acil. Sağ olasın İsmail abi. Sana da zahmet verdik. Ne zahmeti Uğurcuğum? Ev üst katta zaten. Allah razı olsun. İyi misin? İyiyim. Geçmiş olsun kızım. Sağ olun. Pınar, Seni Sen... eve bırakmamı ister misin? Ben iyiyim Mur. İstersen ben seni işe bırakayım. Taner. O gün için senden özür dilerim. Öyle olsun istemezdim. Önemli değil. Bir şey soracağım. İçeride ne oldu? Ha? İyi misin? Merak etme, iyiyim. Her şey için teşekkürler. İyi akşamlar. Güle güle. Adama bana bakar mısın diyorum. Kıçını dönüp gidiyor. İlkay. Böyle işletme olmaz. Bu kafayla zor abiye girersiniz. Aa, i̇şte geliyor kovboy. Uğur neredesin sen? Acil bir işim çıktı İlkay Bey. Kusura bakma. Senin benimle ilgilenmek dışında daha acil ne işin olabilir ha? Sana söylüyorum. Cevap versene. Sen kiminle muhatap olduğunun farkında mısın Uğur? Kimsin lan sen? Laflarına dikkat et haddini aşıyorsun. İlkay sen nereden buluyorsun böyle serserileri ya? <laughs> sen kime serseri diyorsun be? <laughs> Bana bak. sert çocuk. Seni bu dünyada öyle bir silerim ki, babam bile hatırlayamaz. Bana bak lafını bildiği konuş, ağzının burnunu dağıtırım senin. Vur, vur! Eşyalarını topluyorsun ve hemen gidiyorsun. Hemen uğur. İlkay, bana bir gömlek borçlusun. Hallederiz. Tek bildikleri şiddet, pis fakirler.